İyi akşamlar gençler, merhabalar. 95 yılında çıkmış bir nehir problemi. Soru şu, K ve L limanları bir nehrin aynı kıyısında, M limanı ise nehrin diğer kıyısında, tam K limanının karşısında bulunuyor. KL ve KM uzunluklara eşit verilmiş. KL arasının gidiş geliş süresi KM arasının gidiş geliş süresinin en katıdır. Kayığın hızı V olduğuna göre nehrin hızı nedir diyor. Cevap da burada verilmiş. Şimdi başlayalım. Şimdi atıyorum şu tarafa doğru bir nehir olsun. Şuna V akıntı diyelim. Ve bizim yüzücümüzün hızı V idi. Şuraya V hızıyla giderse eğer total hızı V eksi V akıntı olur. Dönerkenki hızı da akıntı destekliyor. Yere göre hız dediğimiz şey orijinal hıza akıntının hızı vektör olarak eklenmişti. Tamam, çok da uzatmaya gerek yok. V eksi V akıntı hızıyla gitti. V artı V akıntı hızıyla geri döndü. Şu mesafeye de x diyorum, şu mesafeye de. X eşittir VT formülünde süre uzunluk bölü hızdı. Yani giderkenki süre x bölü V eksi V akıntı. Dönerkenki süre de x bölü V artı V akıntıdır. Bu yatayda gidiş geliş süresi. Peki bu adamın dikeyde karşı noktaya varabilmesi için o zaman ne olmalı? Tabii dik bir şekilde yüzerse M'ye varamaz. Bence bu adam şu şekilde çapraz bir şekilde V hızıyla yüzmeli. Bu hızın da yatay hızı V akıntıya eşit olmalı. Ve şu dikey hızla da karşı tarafa varmalı. Bu uzunlukta V'ydi. X'ti. Peki dikey hızımız nedir? İşte şu soru işareti dersek, yani Pisagor'u zaten onun. V akıntının karesiyle soru işaretinin karesi V kare olduğuna göre, yani bizim dikey hızımız V kare eksi V akıntının karesidir karekök içinde. Peki giderkenki süre x bölü uzunluk bölü hız, yani V kare eksi V akıntının karesi. Dönerkenki süre aynı hareketi yapıyor zaten. Çarpı 2 diyebilirim. Şimdi şu süre şunun n katıymış. N'le çarpıyorum. Ve denklemimi yakaladım. Artık işleme girebilirim. Yani şurada x parantezin, hatta şu x'ler gitsin. Parantezle marantezle uğraşmayayım. Payda eşitliyorum. V artı V akıntı artı V eksi V akıntı bölü V kare eksi V akıntının karesi eşittir. N çarpı 2 bölü V kare eksi V akıntının karesi olur. Şu ifadeler gitti. Burada 2V kaldı. 2'ler de gitsin. V bölü V kare eksi V akıntının karesi. 2'ler gitmişti. N bölü Karekök içinde V kare eksi V akıntının karesi oldu. Hatta şu ifade şunun karesi olduğuna göre şu gidince bunun karekökü kaldı. Yani biz aslında bize ne lazımdı? Akıntı lazımdı değil mi? O zaman akıntıyı soruyordu. Her iki tarafın karesini alalım. Yani V kare bölü V kare eksi V akıntının karesi eşittir n kare olsun. Ve şu ifadeyi bu tarafa n kareyi aşağıya atayım. Yani V kare bölü n kare V kare eksi V akıntının karesi. Hatta buradan da V akıntıyı çekeceğim. Şunu şu tarafa, şunu şu tarafa atarsam V akıntının karesi V kare eksi V kare bölü n kare yapar. Yani V akıntının karesi V kare parantezinde 1 eksi 1 bölü n kare. Yani n kare eksi 1 bölü n kare yapar. Anca sayfa bu kadar kötü kullanılabilirdi. Yani buradan da V akıntı karekökünü alırsam her iki tarafın V çarpı karekök içinde n kare eksi 1 bölü n kare yapar. Nispeten basit bir soruydu. Sayfayı doldurmaya devam edelim. Evet, görüşürüz gençler, hoşça kalın.